Az önce kişisel verilerin işlenmesinden bahsettiniz. Peki bu verilerin işlenmesindeki şartlar nelerdir?
Hı hı.
Hangi koşullarda ve şartlarda işlenebilir?
Ee, şöyle, e, kişisel veriler üzerinde yapılan her türlü işlem kişisel verilerin işlenmesi anlamına gelmekte. Ee, verinin elde edilmesi, depolanması gibi verinin üzerinde yapılan işleme kişisel veri işleme diyebiliriz aslında. Ee, kişisel, kişisel verilerin işlenebilmesi için kanun bazı şartlar belirlemiş Banu Hanım. Ee, kişisel verilerin hukuka uygun olarak işlenebilmesi için kanunun beşinci maddesinde sayılan veri işleme şartlarından en az birinin mevcut olması gerekmekte. Eğer bu madde hükmüne göre, yani beşinci madde hükmüne göre işleme yapmıyorsanız hukuka aykırı bir veri işlemi yapıyorsunuz ve yaptırımlarla karşı karşıya kalabilirsiniz demektir bu. Beşinci maddenin birinci fıkrasına göre kişisel veriler ilgili kişinin açık rızası olmaksızın işlenemez. Yani kişisel verileri işleyebilmek için veri sahibinin açık rızasının alınması gerekir. İlgili kişinin açık rızası ise belirli bir konuya ilişkin olmalı, bilgilendirmeye dayanmalı ve özgürce verilmiş olmalıdır. Açık rızanın yazılı şekilde alınmasına da gerek yoktur ayrıca. Açık rızanın elektronik ortam veya çağrı merkezi veya benzeri yollarla alınması da mümkündür. Burada ispat yükümlülüğü veri sorumlusuna aittir. E, kanunun ikinci fıkrasında ise istisna getirmiş kanun. E, sayacağım şartlardan birinin varlığı halinde ilgili kişinin açık rızası aranmaksızın kişisel verilerin işlenmesi mümkündür demiştir. Yani beşinci maddenin ilk fıkrasında açık rıza alınmaksızın kişisel veri işleyemezsiniz demekte. İkinci fıkrada da e, açık rızası alınmadan da işlem yapılabilecek e, maddeler, yani şartlar belirlenmiş ve bunlar sayılmış. Şimdi e, en önemli kısım da aslında burası. O şartlara değineceğiz sizinle. sizinle. Ee, insanlarda yanlış bir algı bulunmakta çünkü. Her durumda açık rıza alınmasına gerektiğini sanmakta insanlar. Ama aslında öyle bir durum yok. Beşinci maddenin ikinci fıkrasında bulunan şartlardan biri mevcutsa da açık rıza alınmadan da e, kişisel verileri işleyebilmekteyiz. E, nedir peki bu şartlar? E, birincisi kanunlarda açıkça öngörülmesi. Yani e, kanunlarda açıkça bir hüküm varsa e, böyle bir durumda kişisel verileri açık rıza alınmaksızın işleyebiliyoruz. E, mesela örnek verecek olursak, e, kolluk tarafından bir suç soruşturması sebebiyle parmak izlerinin alınması kanun tarafından düzenlenmiş. Eğer böyle bir durum varsa biz kişiden hiç açık rıza almadan parmak izini alıp işleyebilmekteyiz. Beşinci maddenin ikinci fıkrasında düzenlenen diğer şartlardan biri ise fiili imkansızlık nedeni. Ee, örneğin bilinci kapalı kişinin kişisel sağlık bilgisi ne işleyebilmekteyiz biz? E, çünkü kişi burada rızasına alınmayacak durumda ve kişinin hayatı veya beden bütünlüğünün korunması için zorunlu bu durum. Yani açık rızasının alınmadan kişisel verinin işlenmesi. Bu durumda da biz e, rızasını almadan kişisel verisini işleyebilmekteyiz.
Diğer şart ise bir sözleşmenin kurulması veya ifasıyla doğrudan doğruya ilgili olması kaydıyla sözleşmenin taraflarına ait kişisel verilerin işlenmesinin gerekli olması. Buna da örnek verecek olursak bir taşıma sözleşmesi doğrultusunda teslimat yapılması için şirketin adres bilgilerinin kaydedilmesi durumunda da hiçbir şekilde rıza alınmadan kişisel verisini işleyebiliriz. Diğer şart veri sorumlusunun hukuki yükümlülüğünü yerine getirebilmesi için zorunlu olması. Buna da örnek verecek olursak bankacılık, enerji, sermaye piyasaları gibi alanlara olan denetimlerde bilgi paylaşımının yapılması zorunlu bildiğiniz üzere. Böyle bir durumlarda kişilerden yine açık rıza alınmadan bilgiler, bilgi verilmek zorunda olduğu için, yani hukuki olarak bir yükümlülük yükledikleri için bu şirketlere yine açık rıza alınmadan kişilerin kişisel verilerini işleyebilmekte bu şirketler. Diğer şart ise ilgili kişinin kendisi tarafından alenileştirilmiş olması. Mesela buna da örnek ver, verecek olursak, evini satmak isteyen kişinin satış ilanında iletişim bilgisine yer vermesi. Yani kendisi iletişim bilgisini alenileştirdiği için biz o kişinin iletişim bilgisini işlerken herhangi bir rıza almaksızın işleyebilmekteyiz bu kanun kapsamında. Bir diğer şart ise bir hakkın tesisi, kullanılması veya korunması için veri işlemenin zorunlu olması. Buna da örnek verecek olursak, işten ayrılan bir çalışana ait gerekli bilgileri dava zaman aşımı boyunca saklanması. Çünkü burada da bir veri işlemenin zorunlu, yani kanun kapsamında bir hakkın tesisi için, yani korunması için biz bu belgeleri saklamak zorundayız. Aslında burada da yine kişiden açık rıza almadan kişisel verilerini işleyebilmekteyiz. Bir de son şartımız var. İlgili kişinin temel hak ve özgürlüklerine zarar vermemek kaydıyla veri sorumlusunun meşru menfaatleri için veri işleme, özgürlüklerine zarar vermemek kaydıyla veri sorumlusunun meşru menfaatleri için veri işlemenin zorunlu olması. Buna da örnek verecek olursak, çalışan bağlılığını arttıran ödül ve prim uygulanması amacıyla veri işlenmesi. Atıyorum bir şirkette bir şirket ödül veya prim uygulaması yapmak istiyor. Böyle bir durumda da çalışanların kişisel verilerini işliyor. Bu durumda da aslında şirketin meşru menfaati olduğu için kişilerden, yani çalışanlardan açık rıza almadan, almaksızın verilerini işlemesi mümkün. Yani beşinci maddenin ikinci fıkrasında sayılan şartlardan biri mevcut ise, yani biraz önce saydığım şartların birine giriyorsa biz açık rızası almaksızın, açık rıza alınmaksızın kişilerden kişilerin kişisel verilerini işleyebilmekteyiz. Kanun bize bunu izin vermiş. Öyle söyleyeyim. Bir de şu var, ona değinmek istiyorum. Özel nitelikli kişisel verilerin işlenmesine gelirsek, bu da kanun kapsamında ayrıca düzen. E, ilgili kişinin açık rızası olmaksızın özel nitelikli kişisel veri işleyemiyoruz. Kişisel verilerin işlenmesine gelirsek, e, özel nitelikli kişisel verilerin işlenmesi kanunda ayrıca düzenlenmiş. Özel nitelikli kişisel verilerin ilgili kişinin açık rızasının olmaksızın işlenmesi yasaktır. E, sağlık ve cinsel hayatta Dışındaki kişisel veriler, yani kişilerin ırkı, etnik kökeni, siyasi düşüncesi, felsefi inancı, dini, mezhebi veya diğer inançları gibi özel nitelikli verileri kanunlarda öngörülen hallerde ilgili kişinin açık rızası aranmaksızın işlenebilir. E, sağlık ve cinsel hayata ilişkin kişisel veriler ise ancak e, kamu sağlığının korunması, koruyucu hekimlik, tıbbi teşhis, tedavi ve bakım hizmetlerinin yürütülmesi, e, sağlık hizmetleriyle finansmanın planlanması ve yönetimi amaçlarıyla e, sır saklama yükümlülüğü altında bulunan kişiler veya yetkili kurum ve kuruluşlar tarafından ilgili kişinin açık rızası aranmaksızın işlenebilir. Yani e, bu şartlardan biri yoksa biz özel nitelikli kişisel verileri de ilgili kişinin açık rızası aranmaksızın işleyememekteyiz.